Sizin için yapay zekaya sorduk. İşte C1 seviyesinde birinin bilmesi gereken 10 fiil.
Assess,
Değerlendirmek.
assess.
Değerlendirmek.
Articulate,
İfade etmek.
articulate.
İfade etmek.
Demonstrate,
Göstermek, kanıtlamak.
demonstrate.
Göstermek, kanıtlamak.
Innovate,
Yenilik yapmak.
innovate.
Yenilik yapmak.
Synthesize,
Sentez yapmak.
synthesize.
Sentez yapmak.
Prioritize,
Öncelik vermek.
prioritize.
Öncelik vermek.
Advocate,
Savunmak.
advocate.
Savunmak.
Correspond,
Yazışmak, denk gelmek.
correspond.
Yazışmak, denk gelmek.
Navigate,
Yönlendirmek.
navigate.
Yönlendirmek.
Expedite,
Hızlandırmak.
expedite.
Hızlandırmak. C1 seviyesinde birinin bu ve benzeri kelimeleri bilmesi gerekmektedir. Kelimeleri tekrar ederek ve cümle içinde kullanarak kalıcı olarak öğrenebilirsiniz. Daha fazla İngilizce kelime için kanalımızdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Teşekkürler.